Sizden kısaca bir Atatürk Havalimanı'nı dinlesek.
Atatürk Havalimanı tabii bizim çok sevdiğimiz, hem şirketimiz için hem de Türkiye için çok önemli bir yerdi. Bizim orada iki bin yılında bin dokuz yüz doksan yedide başlayıp e, yapmış olduğumuz dış hatlar terminali, e, iç hatlar terminalini dış hatlara çevirdik. Yeni bir dış hatlar yaptık, bir otopark yaptık. E, gerçekten iki bin yılında dünyadaki en genç havalimanlarından birisi olmuştu. Yeni teknolojilerin kullanıldığı e, ve hakikaten Türkiye'de e, havacılığın gelişmesine çok büyük katkısı oldu. Nasıl katkısı oldu? Bakın biz başladığımızda on milyon yolcu vardı Türkiye'de. Pardon, Atatürk Havalimanı'nda. Türkiye'de otuz üç milyon yolcu vardı. Atatürk Havalimanı'nda biz terk ederken altmış sekiz milyon yolcu vardı. Türkiye'de de iki yüz elli milyon yolcu oldu. Şimdi Atatürk Havalimanı başarılı bir yap işlet devret örneğiydi. Atatürk Havalimanı'ndan sonra işte Sabiha Gökçen oldu, Antalya'nın özelleşmesi, Dalaman'ın, Bodrum'un, İzmir'in, Ankara'nın Türkiye'de yepyeni havalimanları oldu yap işlet devretle birlikte. Türk Hava Yolları'nın biz Atatürk Havalimanı'nı işletmeye başladığımızda sadece altmış iki adet uçağı vardı. Şu anda zannediyorum üç yüz yetmiş civarında uçağı var. Onun dışında Pegasus var, işte Onur Air var. Atlas'la e, biraz e, sıkıntılar geçirdi, çıktı piyasadan bildiğim kadarıyla. Ama Türk havacılığı çok gelişti. E, yani yerde biz, bizim katkımız yerdeki e, havalimanları tesislerinin iyileşmesine oldu. E, Türk Hava Yolları da bu paralelde büyüdü. Bir de e, havacılıkta liberalleşme, yani havada liberalleşme oldu. Onunla birlikte e, diğer Türk hava yollarının sektöre girmesiyle birlikte bir rekabet başladı ve çok ciddi bir şekilde sektör büyüdü. Dünyada örnek oldu. Yani dediğim gibi on milyon yolcuyla girdiğimiz Atatürk Havalimanı'ndan tam on dokuz yıl sonra e, milyon yolcuyla çıktık. Önemli tabii, yüz yıllık bir havalimanı e, ama e, siyasetin verdiği kararlardır, hükümetin verdiği kararlardır. Diyecek bir şey yok. Daha da büyüyecek inşallah havacılık. E, orası da anılarımıza kalacak.
Anladım. Çok teşekkürler. Sizden dinlemek daha farklı oluyor tabii ki. E, şöyle bir şey sorayım. Şimdi